Bugün Türkiye siyasetinde tansiyonun gerçekten zirve yaptığı bir gündeyiz. Ana muhalefet partisi chp adeta bir türbülansın içinde gibi hem içeriden hem dışarıdan ciddi meydan okumalar var.
Evet.
Elimizdeki 5 Eylül tarihli medya raporları da yani gerçekten baş döndürücü. İşte İstanbul İl Başkanlığı'na yönelik o çok tartışılan yargı kararı var. Ankara'daki kritik kurultay davası, parti içindeki fay hatları, diğer siyasi aktörlerin, yorumcuların pozisyonları.
Hı hı.
Yani bu karmaşık manzarayı sizin için biraz netleştirelim istedik.
Kesinlikle öyle. Ve bu kaynaklar bize sadece bir parti içi meseleyi değil, çok daha geniş bir resmi gösteriyor aslında. Yani Türkiye'de hukukun siyasallaşması iddiaları, demokrasinin işleyişi, siyasetin geleceği, bu gibi temel konular masada.
Evet.
Bu düğümü çözmek için olayları, farklı aktörlerin motivasyonlarını ve tabii olası sonuçları dikkatlice ayrıştırmamız gerekiyor. Önümüzde gerçekten çok katmanlı, hassas bir durum var.
O halde hemen başlayalım. Bu yoğun gündemin en can alıcı noktalarını sizin için damıtalım diyorum. İlk durak şüphesiz CHP'yi sarsan son yargı kararları ve bunun parti içindeki yankıları.
Evet.
En sıcak gelişme İstanbul 45. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin chp İstanbul İl Kongresi'ne ilişkin verdiği karar. Şimdi mevcut il başkanı Özgür Çelik ve yönetimi görevden alındı. Yerlerine de Gürsel Tekin'in de aralarında olduğu 5 kişilik bir geçici kurul atandı. Bu CHP içinde adeta bir şok etkisi yarattı, değil mi?
Hem de nasıl? Yani CHP yönetimi bu karara beklenenden de sert tepki gösterdi. Genel Başkan Özgür Özel, gazeteci Fatih Altaylı'ya konuşmuş mesela, kararı hukuksuz ve yok hükmünde olarak nitelendirmiş. Hatta bunun Yüksek Seçim Kurulu'nun yani YSK'nın yetkisine bir darbe ve açık bir yetki gaspı olduğunu söylemiş. Derhal YSK'ya başvurduklarını ve kararın istinaf mahkemesinden döneceğine inançlarının tam olduğunu belirtmiş.
Anladım.
Özellikle şey de ilginç, atanan kayyum heyetindeki Gürsel Tekin'in niyetinin partiyi sağlıklı bir seçime götürmemek olduğunu, sanki başka bir görev devralmış gibi davrandığını iddia etmesi de dikkat çekiciydi.
CHP'nin de hemen ardından Gürsel Tekin ve diğer 4 ismi kesin ihraç istemiyle disipline sevk etmesi. Bu da sanırım bu kararlılığın bir göstergesi. Bu hamle tansiyonu daha da arttırmış olmalı.
Evet, bu parti yönetiminin hani geri adım atmayacağını gösteren çok net bir mesajdı. Ama ilginç bir detay daha var kaynaklarda. CHP Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın, atanan kayyum heyetinden bir kişinin bu durumdan rahatsızlık duyduğunu ve mahkemeye çekilme dilekçesi sunacağını açıklamış.
Aa, ilginç. 15 Eylül'e çevrildi tabii. Ankara 42. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görülecek dava.
Bu dava CHP'nin son iki kurultayının iptali istemiyle açılmıştı. Peki İstanbul'daki bu son karar Ankara'daki süreci nasıl etkiler? Kaynaklarda bu konuda farklı senaryolar çiziliyor sanki.
Bu çok kritik bir soru, evet. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un açıklaması önemliydi. İstanbul kararının Ankara'daki davayı etkileyecek düzeyde olduğunu belirtmiş. Zaten Ankara'daki mahkemenin de İstanbul'daki ilgili dava dosyalarını istediği bilgisi var.
Hı hı.
Bileceğini ifade ediyor. Özel'in beklentisi mahkemenin 15 Eylül'de hemen nihai bir karar vermektense daha önceki ara kararlarına paralel adımlar atacağı yönünde. Ama tabii İstanbul kararı sonrası oluşan siyasi iklim bu beklenti ne kadar karşılar orası biraz muamma, yani belirsizlik hakim.
Ama peki ya o sıkça dillendirilen mutlak butlan ihtimali? Hani kurultayların hukuken hiç yapılmamış sayılması, tamamen geçersiz kabul edilmesi durumu. Bu teorik olarak eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun göreve dönme yolunu açabilir mi? Özgür Özel bu senaryoya karşı çok net bir tavır sergilemiş gibi duruyor.
Evet, Fatih Altaylı'nın bu konudaki sorusuna Özel'in yanıtı oldukça keskindi. Tanımayacağız, 81 il başkanımız da tanımayacak, buradaki omurgayı korur devam ederiz demiş. Bu çok iddialı bir duruş gerçekten.
Çok net.
Çok net ama işin diğer boyutu var. Kılıçdaroğlu'nun böyle bir durumda görevi kabul edip etmeyeceği meselesi. Özel Kılıçdaroğlu'na yakın bir kaynağın T24'de konuşarak görevi kabul edeceğini ve partiyi 1,5-2 yıl yöneteceğini söylediğini aktarıyor. Bu da tabii tüm bu sürecin kendiliğinden gelişmediği, belki bir tür planlama olabileceği yönündeki kuşkuları güçlendiriyor.
Tam bu tartışmaların ortasında bir de gazeteci Emin Çölaşan'ın Kılıçdaroğlu'na yazdığı o açık mektup, o da gündeme bomba gibi düştü. Çölaşan, Kılıçdaroğlu'nun Gürsel Tekin'in atanacağını önceden bildiğini iddia etmekte kalmıyor, çok can alıcı sorular soruyor.
Evet, o mektup çok konuşuldu.
Yeniden genel başkan olursanız halka ne gibi inandırıcı vaatlerle bulunacaksınız? Özgür Özel'in koltuğuna hangi başarılarınızla oturacaksınız? Yarattığınız şu inanılmaz yargı olayının aslında partinize değil de AKP'ye hizmet olduğunun farkında mısınız gibi. Bu sorular Kılıçdaroğlu'nun sessizliğine ve süreçteki rolüne yönelik ciddi bir sorgulama içeriyor aslında.
Kesinlikle. Bu mektup yani parti içindeki eski yeni yönetim arasındaki gerilimi ve Kılıçdaroğlu dönemine dair süregelen tartışmaları çok net ortaya koyuyor. Diğer yandan bambaşka bir iddia da eski vekil Barış Yarkadaş'tan geldi.
Evet, o da çok konuşuldu.
Yarkadaş, Özgür Özel yönetiminin yargıdan olumsuz bir karar çıkması ihtimaline karşı B planı olarak yeni bir parti kurma hazırlığında olduğunu, hatta Ankara'da bina arayışına girdiğini öne sürdü.
Bu iddia da ortalığı karıştırdı tabii.
Tabii.
Ancak Özgür Özel bunu çok sert bir dille yalanladı. CHP bölünmez, CHP'nin bölünmesi Türkiye'nin bölünmesidir, Ulu Çınar'ı kesemezsiniz diyerek parti bütünlüğüne çok güçlü bir vurgu yaptı.
Peki işin hukuki boyutuna biraz daha yakından bakalım şimdi. Bu yargı kararları hukukçular arasında nasıl yorumlanıyor? Özellikle Asliye hukuk mahkemelerinin siyasi partilerin iç işleyişine bu şekilde müdahale etme yetkisi konusu. Bu çok tartışmalı, kaynaklarda birbirine zıt görüşler var gibi. Bu durum sizin için ne ifade ediyor?
İşte burası işin en kritik düğüm noktalarından biri, haklısınız. Eski Cumhuriyet Başsavcısı İlhan Cihaner mesela çok temel bir usul hatasına işaret ediyor. Diyor ki seçim kanununa göre seçim suçlarından kaynaklanan kamu davalarının seçimin bittiği tarihten itibaren 6 ay içinde açılması gerekir.
6 ay.
Evet, 6 ay. Oysa bu davalar yaklaşık 2 yıl sonra açılmış. Cihaner'e göre bu durumda kanunun kovuşturma yapılamaz hükmü çok açık ve Yargıtay'ın da bu yönde yerleşik içtihatları var. Dolayısıyla iddianamelerin kabulünü ve özellikle tedbir kararlarını inanılmaz buluyor. Bu çok ciddi bir iddia aslında.
Anladım. Murat Sevinç, Taha Akyol, Fikret Bila gibi hukukçu ve yazarlar da sanki benzer bir noktaya parmak basıyor. Onlar da Asliye Hukuk Mahkemesi'nin bu konuda yetkisiz olduğunu, siyasi partilerin seçimle ilgili uyuşmazlıklarında tek yetkili merciğin Yüksek Seçim Kurulu yani YSK olduğunu savunuyorlar.
Evet, bu görüş hakim aslında birçok hukukçuda. Hatta Fikret Bila, anayasanın 79. maddesini hatırlatarak YSK kararlarının kesin olduğunu ve başka hiçbir organa başvurulamayacağını vurguluyor. Yani bu görüşlerin hukuki dayanakları oldukça güçlü görünüyor. Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var. Figen Çalıkuşu gibi farklı düşünen hukukçular da mevcut. Çalıkuşu, siyasi partilerin aynı zamanda dernekler kanununa da tabi olduğunu ve bu nedenle bir derneğin iç işleyişinin hukuki denetimi konusunda Asliye Hukuk Mahkemesi'nin yetkili olduğunu savunuyor.
Farklı bir bakış açısı.
Evet. YSK'nın görevinin ise seçimlerin genel yönetimi ve denetimiyle sınırlı olduğunu belirtiyor. Ayrıca İstanbul'daki kararın bir iptal kararı olmadığını, davanın esası sonuçlanana kadar geçerli olacak bir ihtiyati tedbir kararı olduğunu ve bu nedenle yok hükmünde sayılamayacağını ifade ediyor. Yani bu kadar farklı hukuki yorumun olması, meselenin ne kadar girift olduğunu ve hukuki zeminin ne kadar kayganlaştığını gösteriyor aslında. Sizin için bu hukuki öngörülebilirliğin azaldığı anlamına geliyor maalesef.
Anlıyorum, yani tam bir hukuki belirsizlik durumu var ortada. Peki tüm bu hukuki labirentin belki de merkezinde duran Yüksek Seçim Kurulu'nun YSK tavrı ne olacak?
CHP, İstanbul'da bazı ilçe kongrelerini durduran ilçe seçim kurulu kararlarına karşı YSK'ya itiraz etmişti ve YSK bugün 5 Eylül bu itirazları değerlendirmek üzere toplandı, değil mi?
Evet, toplandı.
Buradan çıkacak karar ne kadar belirleyici olur sizce?
YSK'nın vereceği karar, yani deyim yerindeyse sürecin kaderini belirleyebilir. Özgür Özel, YSK'nın Türkiye'nin seçim hukukunu koruyacağına ve kaosa yol açacak bir karar vermeyeceğine inandığını söyledi. İyi Parti lideri Müsavat Dervişoğlu da YSK'nın önemine ve vereceği kararın sadece CHP için değil, milli iradenin tecellisi açısından taşıdığı anlama dikkat çekti.
Evet.
Asliye Hukuk Mahkemesi'nin yetkisini zımnen tanıdığı şeklinde yorumlama eğiliminde. Dolayısıyla YSK'dan çıkacak karar hem bu hukuki tartışmalara bir yön verecek hem de siyasi dengeleri ciddi şekilde etkileyecek. Gözler kesinlikle orada olacak.
Gelelim siyasi arenadaki yansımalara. Ana muhalefet partisine yönelik bu adımlar diğer siyasi aktörler tarafından nasıl karşılandı? Özellikle muhalefet kanadından gelen tepkiler önemliydi diye düşünüyorum.
Evet, en dikkat çekici tepkilerden biri kesinlikle İyi Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu'ndan geldi. Özgür Özel'i CHP Genel Merkezi'nde ziyaret ederek çok açık bir destek mesajı verdi. Dervişoğlu, yaşananları hukuki değil, siyasi kararlar olarak tanımladı.
Net bir ifade.
Çok net. Ve yargı kararlarıyla siyasi partilerin iç yapısının dizayn edilmeye çalışılmasını demokrasi adına tehlikeli bulduğunu söyledi. İktidara tansiyonu düşürme çağrısı yaparken 2017 referandumu sürecini hatırlatarak bu tür müdahalelerin ters tepebileceği ve iktidar içinde riskler barındırdığı uyarısında bulundu.
Hı hı.
CHP'nin Türkiye için önemini vurgulayıp birliğine ihtiyaç duyulduğunu belirtmesi de muhalefet içi dayanışma adına önemli bir adımdı bence.
Peki, iktidarın ortağı MHP cephesindense tam tersi bir rüzgar esti sanki. Oradan gelen açıklamalar oldukça keskindi.
Hem de nasıl? Yani MHP Genel Başkan Yardımcıları Semih Yalçın ve İzzet Ulvi Yöner doğrudan Özgür Özel'e hedef alan çok sert ifadeler kullandılar. Yalçın'ın geliyor gelmekte olan iması ve Yöner'in sonun geldi şeklindeki sözleri, yani siyasi nezaketin sınırlarını zorlar nitelikteydi açıkçası.
Evet, oldukça sertti.
Bu sertliğe CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır'dan da anında yanıt geldi tabii. Başarır, Semih Yalçın'a geçmişte Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik kullandığı ağır ifadeleri hatırlatarak siyasi tutarlılık ve omurga üzerinden bir eleştiri yöneltti.
Polemikler devam ediyor yani.
Aynen bu polemikler sürerken eski CHP Genel Başkanı ve Dışişleri Bakanı Hikmet Çetin'in MHP lideri Devlet Bahçeli'yi ziyaret etmesi ise kulisleri iyice hareketlendirdi.
Çetin, görüşmede Bahçeli'ye hukukun dışına çıkıldığı yönündeki eleştirilerini ilettiğini doğruladı ve Bahçeli'nin "Ben zaten bu işi bir an evvel bitirin diyorum, bizim Fethi Yıldız ilgileniyor" dediğini aktardı.
Fethi Yıldız, MHP'nin hukuk işlerinden sorumlu ismi.
Evet. Çetin ayrıca kendisinin kayyum atanmasını istediği yönündeki iddiaları çok sert bir dille yalanladı. Hatta kapıda durur kayyumu içeri sokmam dediğini belirtti. Yani bu ziyaret ve aktarılanlar da sürecin perde arkasına dair ilginç ipuçları veriyor.
Peki ya iktidar partisi AKP, onların iç değerlendirmeleri nasıl? Kaynaklar parti içinde de farklı sesler olduğunu gösteriyor gibi.
Bu da işin ilginç bir boyutu. Gazeteci Nuray Babacan'ın aktardığına göre AKP'nin en üst karar organı olan MYK toplantısında İstanbul'daki kayyum kararı resmi olarak gündeme gelmemiş, konu yargının işi denilerek bir nevi geçiştirilmiş.
Resmi tutum bu.
Evet, ancak parti kulislerinde durum daha farklıymış. Kararın beklenmedik olduğu ve asıl hedefin 15 Eylül'deki kurultay davasını etkilemek olduğu konuşuluyormuş. Daha da ilginci, bazı AKP'lilerin bu sürecin uzun vadede partilerine zarar verebileceğini düşündüğü aktarılıyor.
Gerçekten mi?
Evet, hatta Özgür Özel ve ekibinin mağdur edilerek yeni bir parti kurma ihtimalinin iktidar açısından daha kötü bir senaryo olabileceği yorumları yapılıyormuş.
Bu ilginç bir bakış açısı.
Kesinlikle. Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın artık daha dar bir çevre tarafından yönlendirildiği, Adalet Bakanı'nın sürece yeterince müdahil olamadığı ve ekonomi yönetiminin de bu siyasi gerilimin ekonomik faturası konusunda net bir tavır sergilemediği yönünde parti içinde rahatsızlıklar olduğu iddiaları da var. Akif Beki gibi bazı yorumcular da tam bu noktaya değiniyor. Siyasi belirsizliğin ekonomiye ve halka ağır bedeller ödettiğini, bunun eninde sonunda iktidara da yaramayacağını savunuyorlar. Yani AKP içinde de tek sesli bir durum yok gibi görünüyor.
Tüm bu tabloya bakınca Türkiye siyasetinin geleceği için oldukça endişe verici senaryolar gündeme geliyor açıkçası. Kaynaklarda özellikle baskın seçim ve muhalefetin dizaynı gibi ihtimallerden sıkça bahsediliyor. Bu senaryolar ne kadar gerçekçi sizce?
Kaynaklardaki analizler maalesef bu yönde birleşiyor gibi duruyor. Örneğin Murat Yetkin, en tehlikeli senaryo olarak mahkemenin 15 Eylül'ü bile beklemeden tedbiren CHP yönetimini görevden almasını gösteriyor. Yetkin'e göre bu, CHP'yi fiilen bölebilir ve iktidara, muhalefetin bu en dağınık ve zayıf anını kullanarak 2026 baharında bir baskın seçime gitme fırsatı yaratabilir.
Bu çok ciddi bir iddia.
Evet, bu sadece CHP için değil, tüm siyasi dengeler için oyun değiştirici bir hamle olur diyor Yetkin.
Mehmet Tezkan da sanırım benzer bir kaygıyı paylaşıyor.
Kayyum yönetimindeki bir CHP ile seçime gidilmesinin sonuçları ne olur? Bu konuda ne diyor?
Tezkan bu durumu çok net bir şekilde resmediyor. Kayyum kontrolündeki bir CHP ile girilecek bir baskın seçimde muhalefetin hareket alanı neredeyse sıfırlanır diyor. Adayların kim olacağına, parti kaynaklarının nasıl kullanılacağına, seçim kampanyasının nasıl yürütüleceğine kadar her şey kayyumun kontrolünde olur. Bu da tabii seçimin adil ve demokratik olma niteliğini temelden sarsar.
Korkutucu bir tablo.
Necdet Saraç ise daha da ileri giderek iktidarın nihai hedefinin muhalefetsiz ve seçimsiz bir Türkiye yaratmak olduğunu iddia ediyor. Veysi Sarısözen ise operasyonların bir başka amacının da CHP ile DEM Parti'yi karşı karşıya getirerek olası bir çözüm sürecini dinamitlemek olabileceğini savunuyor. Yani farklı açılardan bakılsa da ortak kanı sürecin çok kritik olduğu yönünde.
Evet, anlıyorum.
Kesinlikle. Ve şunu da altını çizmek gerekir ki Fikret Bila, Taha Akyol, Mehmet Yılmaz, Tuğçe Tatari, Murat Sevinç gibi pek çok deneyimli gazeteci ve yorumcu bu sürecin yalnızca CHP'yi hedef almadığını belirtiyor. Onlara göre asıl tehlike altında olan Türkiye'de demokrasinin temelleri, hukukun üstünlüğü ilkesi ve çok partili siyasi hayatın kendisi.
Yani mesele CHP'yi aşıyor diyorsunuz.
Aynen öyle. Yargının bağımsızlığını yitirip siyasi mühendislik aracı haline gelmesi endişesi kaynağın ortak paydası gibi duruyor. Bu sizin için şu anlama geliyor. Takip ettiğiniz bu olaylar sadece parti politikalarını değil, ülkenin temel yönetim ilkelerini ilgilendiriyor.
Bu siyasi fırtınanın ortasında tabii gözden kaçmaması gereken başka önemli gelişmeler de var elbette. Kaynaklarınızda yer alan ve Türkiye'nin genel tablosunu tamamlayan birkaç noktaya da kısaca değinelim isterseniz. Mesela ekonomideki durum, özellikle tekstil sektöründen gelen uyarılar oldukça dikkat çekiciydi.
Evet, Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği yani TGSD adeta alarm zilleri çalıyor. Tekstil ve hazır giyim sektöründe ciddi bir kriz yaşandığını belirtiyorlar. Gerekçe olarak da yüksek faiz oranları ve baskılanmış döviz kuru politikasını gösteriyorlar.
Yani ekonomi politikaları eleştiriliyor.
Doğrudan bu politikalar yüzünden sektörün uluslararası alanda rekabet gücünü yitirdiğini, ihracatın düştüğünü, hatta dünyada ihracatı düşen tek ülke konumuna geldiklerini ve dünya pazar paylarının 35 yıl sonra ilk kez %3'ün altına indiğini söylüyorlar. Rakamlar da gerçekten vahim. Yılın ilk yarısında 55 binden fazla çalışan işini kaybetmiş, 3 binden fazla şirket kapanmış.
Çok ciddi rakamlar.
Çok ciddi.
TGSD hükümetten acil destek paketi talep ediyor. Bu, ülkedeki genel ekonomik sıkıntıların reel sektöre nasıl yansıdığının somut bir örneği. Siyasi belirsizliğin ekonomik maliyetini de gösteriyor bir yandan tabii.
Bir diğer sıcak başlıkta Suriye'deki gelişmeler. Orada da sanki dengeler sürekli değişiyor gibi, değil mi?
Kesinlikle, orası hep hareketli. Ankara'nın Suriye Demokratik Güçlerini, SDG, değişmez bir ulusal güvenlik tehdidi olarak görmesi ve MHP lideri Bahçeli'nin Şam yönetimiyle ortak operasyon olasılığını dile getirmesi sonrası ABD'nin bölgedeki SDG'ye desteğini arttırdığı gözlemleniyor. ABD Merkez Komutanlığı, CENTCOM Komutanı Oramiral Brad Cooper'ın SDG lideri Mazlum Abdi ile görüşmesi bunun bir işareti olarak okunuyor.
Hı hı.
Aynı zamanda PYD'den Salih Müslim'in Türkiye ile doğrudan görüşmelerimiz var şeklindeki açıklaması da oldukça kafa karıştırıcı ve önemli bir gelişme. Tam ne anlama geldiği belli değil ama.
Evet, o açıklama da çok konuşuldu.
Ancak diğer yandan Şam yönetimi ile SDG arasındaki federasyon temelli özerklik görüşmelerinin tıkandığı ve Türkiye'nin ademi merkeziyetçi bir yapıya kesin olarak karşı çıktığı biliniyor. Yani bölge birçok aktörün farklı ajandalarının çarpıştığı çok karmaşık bir denklem sunmaya devam ediyor.
Son olarak kaynaklarda yer alan iki farklı hukuki gelişme daha vardı sanırım. Beykoz Belediye Başkanı Alaaddin Köseler ve beraberindeki 13 kişinin yargılandığı yolsuzluk davasında tahliye edilmeleri. Bir de Şehit Anaları Derneği Başkanı Pakize Akbaba'nın Cumhurbaşkanı Erdoğan, Devlet Bahçeli ve Abdullah Öcalan hakkında anayasayı ihlal suçlamasıyla suç duyurusunda bulunması. Bunlar da ülkedeki genel hukuki ve siyasi atmosferin farklı veçeleri olarak not edilebilir sanırım.
Evet. Tüm bu farklı başlıklar aslında Türkiye'nin ne kadar yoğun, çok katmanlı ve zaman zaman birbiriyle çelişen dinamiklerle dolu bir gündemi olduğunu bize bir kez daha hatırlatıyor. Her biri kendi içinde ayrı ayrı incelenmeye değer konular aslında.
Gerçekten de öyle. Gördüğünüz gibi Türkiye siyaseti son derece çalkantılı, yani kritik bir kavşaktan geçiyor adeta. CHP üzerindeki yargısal ve siyasi baskı giderek artarken parti kendi iç dinamikleriyle de boğuşuyor gibi görünüyor. Bu süreçte hukukun üstünlüğü, yargı bağımsızlığı ve demokrasinin geleceğine dair tartışmalar hiç olmadığı kadar alevlenmiş durumda.
Ve şunu unutmamak gerekir ki tüm bu gelişmeler sadece siyaset koridorlarını değil, ülkenin tamamını, yani her bir vatandaşı doğrudan etkiliyor. Ortaya çıkan bu belirsizlik iklimi hem siyasi istikrar beklentisini hem de zaten kırılgan olan ekonomik görünümü kaçınılmaz olarak daha da olumsuz etkiliyor maalesef.
Farklı aktörlerin bundan sonra atacağı adımlar, izleyecekleri stratejiler ve kullanacakları dil önümüzdeki dönemin sadece siyasi değil, toplumsal ve ekonomik atmosferini de şekillendirecek gibi görünüyor.
Bu derinlemesine incelemede 5 Eylül 2025 tarihli medya raporlarından hareketle CHP merkezli bu krizi ve bunun Türkiye siyasetindeki geniş yankılarını sizin için analiz etmeye çalıştık. Şimdi geriye dönüp baktığımızda belki de sormamız gereken en temel soru şu. Tüm bu hukuki ve siyasi mücadeleler, yani anlık sonuçlarının ötesinde, Türkiye'nin uzun vadeli demokratik kurumlarına, siyasi rekabet kültürüne ve toplumsal barışına nasıl bir miras bırakacak? Partiler üstü bir perspektifle ülkenin istikrarı ve demokratik geleceği için en sürdürülebilir yol hangisi olabilir? Sanırım bu sorular önümüzdeki günlerde hepimizin zihnini meşgul edecek gibi duruyor.